Yarattı.
Demin de söylediğim gibi rahmetli Atatürk'ün e, tabii en büyük başarısı İstiklal Harbi'ydi.
O yarattığı insanla oldu.
Ondan sonra da önemli başarıları vardır ama yirmi dokuza kadar liberal bir dönem vardır. Hiç söylenmez, çok başarılı dönemdir. Sonra maalesef İnönü'nün de zorlamasıyla İnönü yirmi gün Rusya'ya gitti geldi, devletçiliğe döndük.
Başarısız olduğu için vazgeçildi ondan.
otuz ile kırk arası. Atatürk de bundan rahatsızdı.
En büyük gelişme de o zaman oldu.
Onun için onun için hayır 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 hayır.
En büyük ekonomik gelişme. Evet efendim, rakamlar ortada lütfen.
Onlar palavra yatırımlar da hepsi.
Besim Bey. Nasıl palavra?
Geri teknoloji.
Nasıl palavra? Nasıl palavra?
Şunu bitireyim. Bakın otuz yedide zorla Atatürk İnönü'yü istifa ettirip yerine Bayar'ı getirmiştir. Bayar nispeten Atatürk'ten daha liberal bir adamdı. Ama Atatürkçülüğü gerçekten kurtaran Demokrat Parti'dir. Bakın dikkat edin. İnönü Atatürk'ü sildi. Ne parada ne pulda. Gazeteleri açın bin dokuz yüz kırk ile elli arası bayram günleri gazetelerini. Orada hep İnönü'nün başarısından bahsedilir. Atatürk ikinci plandadır. Hiçbir yere Atatürk heykeli dikilmemiştir.
Doğru.
Atatürk adı verilmemiştir.
Çünkü Atatürk gibi devrimci değildi İnönü.
Evet.
Devrimci değildi.
Şimdi, şimdi onu kabul, yani şimdi şöyle oldu.
Evet. Devrimcilikten vazgeçirdiler o.
ellide Demokrat zaten Atatürk'ün özlemi. Şimdi Atatürk şöyle bir adam. İhtiraslı. Türkiye'yi kendi evlatları gibi görüyor ve model olarak muasır medeniyetleri istiyor. Ve otuzda bir ara demokrasiye geçmek istedi. Gayet samimi. Kız kardeşini Fethi Okyar işte parti kurdurttu. Baktı ki şey zaman tamam değil. Doğru yanlış kapattı. Belki doğru yaptı. Ben onu tam değerlendiremiyorum. Fakat ellideki demokratik gelişme biliyor musunuz? Atatürk miydi? İnönü'nün de kırk altı elli arası olumlu davranışı var. Ayrı. Fakat otuz sekizden hatta otuzlardan itibaren İnönü'nün devletçilikte çok büyük şeyi vardır. Ve Atatürk'ün de çok şikayeti vardır. Yani bunu çok derine gidersek işler çok birbirine girer.
Şimdi Atatürk'le ben Atatürk'le Atatürk'le
Hakiki Atatürkçü, bir şey daha anlatayım size. Bir şey, bir şey anlatayım. Eğer ellide Türk halkı Demokrat Parti ile bir nefes almasaydı Cezayir gibi patlama olurdu Türkiye'de. Yani gericiler ayaklanırdı. Demokrat Parti Atatürk'e bağlı bir şekilde bir devir olur mu?
Ne bağlı? Tarikat ağıyla ördü.
Olur mu?
Tarikatçı Türkiye yarattı.
Atatürk'e gerçek bağlı.
Mafya. Mafya bugün Türkiye tabii.
Hayır efendim. Atatürk'e gerçek bağlı idare yok canım, ne alakası var?
Dolarcı, borsacı, kumarcı tabii. Bugün uyuşturucu tabii.
Demokrat <laughs> ya neyse canım bu. Şimdi sen
Oradan geldi.
şimdi efendim biz
bunları yuvarlak rakam söyle.
Ben burada burada bir,
Atatürk a, tabii buyurun
Ben
bir, bir
Osman Hocam. Tabii
ama
saptama yapmak
tabii.
bir şeyi unutmayın.
istiyorum. Şimdi şimdi
Demokrat Parti dönemi iyi analiz edilirse gerçek Atatürkçü dönemdir.
Peki
şimdi ben
Hele elli
Aman efendim.
birkaç
Sayın Hocam.
elli beş arası.
noktaya değinmek istiyorum.
Sayın Hocam siz buyurun.